O konuşmaz.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre.
Elleriyle anlaşır. Kebapçıya lahmacununun aslında bir pizza olduğunu anlatır. O terlemez. Taktiksel dehası buharlaşır. İtalyanca konuştuğunda pizza kulesi bile kendini düzeltmeye çalışır. O sözleşme imzalamaz. Elini öptürür. Gözdağı vermez. Sadece gelecekte olabilecekleri hatırlatır. Hakemler onun için düdük çalmaz. Sadakatlerini sunmak için sıraya girerler. Onun İtalyan katenaçosu taktik maktik yok.
Bam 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 gideceğiz. Daha oynayacağız. Oynadınız.
Futbolcularına evlatlarım der. Ama fondan pay vermez. Onun fonu bir yatırım aracı değildir. Bir sadakat testidir. O, dünyanın en İtalyan adamı olduğunu zanneden adamdır.
Raconu bozmayın dostlarım.